Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Genel Başkanım, Genel Başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ziyaret etti. İYİ Parti Genel Merkezi'nde bir saat süren heyetler arası görüşmenin ardından Kılıçdaroğlu ve Akşener basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. CHP lideri Kılıçdaroğlu'na CHP Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Engin Altay, CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke ile Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, Akşener'e ise İYİ Parti Siyasi İşler Başkanı Cihan Paçacı, İYİ Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Erhan Usta, Mali İşler Başkanı Ümit Diyarbakır'la Kalkınma Politikaları Başkanı Ümit Özlale eşlik etti. Kılıçdaroğlu, ekonominin gidişatının iyi olmadığına değinerek Türk lirasının değer kaybettiğini, bu gidişe sessiz ve seyirci kalmanın doğru olmadığını söyledi.
Mutfaklarda yangın var. Türk lirası olağanüstü değer kaybediyor. Fakat çözüm üretecek organ yok Türkiye'de. Normalde Merkez Bankası'nın fiyat istikrarıyla uğraşması gerekirken Merkez Bankası işlevini bırakmış. Türk lirasının değer kaybetmesi, dövizin yükselmesine seyirci olarak bakan bir kurum. Bütün bunlara karşın bizim bir sorumluluğumuz var. Bu gidişe sessiz kalmak doğru değil. Seyirci kalmak doğru değil.
Kendilerini Türkiye'nin gidişi konusunda sorumluluk hisseden genel başkanlar olarak niteleyen Kılıçdaroğlu, bir an önce Türkiye'nin seçime gitmesi gerekiyor dedi.
Bizler de sorumluluk hisseden, bu ülkenin gidişi konusunda, gidişatı konusunda sorumluluk hisseden genel başkanlar olarak bir araya geldik. Sonunda bütün fatura sokaktaki vatandaşa çıkıyor. Saraydakilerin keyfi yerinde. Efendim ihracat yapacağız. İhracattan sonra Merkez Bankası'nın efendim rezervi artacak. Cari fazla vereceğiz. Ekonomiyi düzelteceğiz. Tamamen akıl dışı. Kendisine açık ve net çağrıda bulunuyorum. Yönetemiyorsun. Bir an önce Türkiye'nin seçime gitmesi gerekiyor.
Kime sorarsanız sorun, her yerden bir feryat çıkıyor diyen Kılıçdaroğlu, gidişattan duydukları endişeleri karşılıklı paylaştıklarını ifade etti. Kılıçdaroğlu'nun ardından sözü alan İYİ Parti lideri Meral Akşener, Türkiye'de tencerenin kaynamadığını belirterek, 23 aydır ilçe ilçe, esnaf esnaf, il il yaptığı gezilerde gittikçe ağırlaşan ekonomik tabloyu yerinde gördüğünü söyleyerek, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik şartların tahminden öte vatandaşları etkilediğine vurgu yaptı.
Gittikçe ağırlaşan bu ekonomik tabloyu bizzati yerinde görmüş bir şahıs olarak şu an itibariyle Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik şartların tahminimizden öte vatandaşlarımızı etkilediğini, yoksulluğun öyle böyle değil, çocuklarımızı bodurluğa ittiğini ve buna karşılık ekonomi kitabı yazıp onunla övünen ve devleti kendinin gören bir hükümet sistemiyle bir kişinin kararına, hislerine, duygularına, bilgisine, görgüsüne bağlı bir hükümet sisteminin Türkiye'ye getirdiği nokta ortada.
Kılıçdaroğlu'nun seçim çağrısına katıldığını ifade eden Akşener, seçimin hür ve bağımsız bir biçimde, tarafsız bir biçimde yapılması gerektiğini söyledi.
Sayın Genel Başkanımızın acil seçim, hemen seçim çağrısına katılıyorum. Çünkü seçimden başka yapacak çare yok.
İki partinin bir araya gelerek vatandaşların dertlerine çözüm reçeteleri ortaya koyup kamuoyuyla paylaşacaklarının bilgisini veren Akşener, bu konuda bir çalışma yaparak ekonomi kurmaylarının bir araya gelmesine karar verdiklerini ifade etti.
Vatandaşlarımızın, milletimizin derdine çözümleri üretip, zaten her iki parti de bunu yapıyor ama bir araya gelip acil çözüm reçetelerini ortaya koyup kamuoyuyla paylaşıp, bizim çözüm önerilerimiz biliyorsunuz miri mal, kamu malı alıp keşke kullansalar, keşke hayata geçirseler ama bu konuda bir çalışma yapma, bir araya gelme, ekonomi kurmaylarımızın bir araya gelmesine karar verdik. Sayın Kılıçdaroğlu.